Rabia'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk Elif'ciğim. Teşekkürler.
Doğa temalı kadının hikayesi nasıl başladı?
Şöyle, lise bittikten sonra bir çalışma hayatına başladım ben hemen. Üniversite ve sonrasında yaklaşık 34 yaşıma kadar çalıştım. Böyle olduğu için yani benim arkadaşlarım gezdiği sürelerde ben hep çalışıyor oldum ve bir şeylerin eksikliğini 30 yaşımdan sonra fark ettim. Ve özel bir şirkette bölge müdürüydüm. Kariyerli de bir işim vardı. Fakat artık belli bir noktaya ulaştığım için çalışma hayatında ben istifa ettim. Bir anda işi bıraktım. Tüm kariyerimi, her şeyi bıraktım ortada ve dedim ki ya ben hayır, ben gezeceğim. Yani hiçbir şey yapmadan gezmek istiyorum dedim. Ve bir yıl boyunca işte tazminatım, işsizlik maaşım vesaire birikimim ve bütün bir yılı gezerek harcadım. Instagram'da da paylaşımlar yapmaya başladım. Instagram hesabı açtım. Doğayı o kadar özlemişim ki, doğayı da çok seven bir insan olduğum için hep böyle doğanın içine atmak istedim kendimi. Hep doğadaki kadın, doğaya giden kadın ola ola bu doğa temalı kadına evrildi aslında. Yani ismi kendiliğinden geldi. Ben durup dururken doğa temalı kadın diye bir sayfa açacağım deyip öyle bir hayata evrilmedim aslında. Kendi kendine gelişen ve doğaya olan özlemimden kaynaklanan bir sayfa ortaya çıktı.
İyi ki de özlemişsin. <laughs> Biz de şimdi seni doyamadın.
Evet ama hala doyamadım.
Peki kırılma noktan neydi Rabia? O kurumsal bir işten sonrasında kendini tamamen artık hayvanlara adadın ve çok güzel, çok başarılı işlere imza atıyorsun. O kırılma noktası neydi?
Şöyle dediğim gibi işte bölge yöneticisi olduğum için hep şehirler arası yollarda gidip geliyordum İç Anadolu bölgesinde. Şehirler arası yollarda bilirsin çok fazla terk edilmiş hayvanlar oluyor. Karşına çıkıyor. Araçta geçerken görüyorsun yollarda aç sefil ve sürekli o güzergahta gidip geldiğin için başlıyorsun yavaş yavaş işte ya burada şu köpekler vardı arabaya şunları koyayım. Giderken aç köpek göreceğim arabaya bunları alayım demeye başlıyorsun. O yetmedi. Bu hayvanların fotoğraflarını, videolarını çektim. Çıktılarını aldım. Eskişehir'deki büyük restoranlara gittim. Dedim ki bakın burada burada böyle buralarda işte çok hayvanlar var. Artık yemeklerinizi değerlendirmek ister misiniz? Kabul edildi. Ve her akşam biz annemle yaklaşık 4 veya 5 restorandan artık yemekler almaya başladık. Ama böyle poşetli değil, böyle büyük kovalar annemle böyle çekiyoruz, arabalara atıyoruz. Bu şekilde beslemeye başladık ve yaptığım yeterli olmadı artık. Yani ben hem iş hayatında ve hem işte bunu yaparak yeterli olmamaya başladım. İşte iş hayatının stresi aslında işte az önce bahsettiğim o doğayı özlem hepsi birleşti ve dedim ki hayır, hayatım böyle devam etmeyecek. Ben başka şeyler yapmalıyım dedim ve bir günlük kararla, yani bir gün önce böyle bir kararım yoktu. Ve toplantıya gidiyordum İstanbul'a, Sakarya yolunda ben istifa ediyorum dedim ve döndüm. Yani böyle de bir çok radikal bir kararla bitti.
Beni en zorlayan şey insan demişsin. Hayvanlar bu kadar zorlamıyor. Aslında ben de seni takip ettiğim zaman görüyorum. Yani ne yapsan bir eleştiri oluyor. Bu gerçekten de çok zor, çok acımasız. Nasıl baş ediyorsun?
Gerçekten çok acımasızlar. Günden güne de dozunu arttırıyorlar. Yani 2 yıl önce karşılaştığım zorbalıklarla bugün karşılaştığım zorbalıklar birbirinden çok farklı. Çok basit bir örnek vereceğim. O kadar artık bilinçaltında psikolojim bozulmuş ki bugün buraya gelirken işte hani çok şık giyinmeyeyim, işte hani çok makyaj yapmayayım bile dediğim bir noktaya getirildim aslında şu anda. Şöyle hayvansever olarak böyle alışılmış bir şey var, durum var, bir tipoloji var aslında Türkiye'de. Ve onun dışına çıktığın zaman seni yadırgıyorlar. Aa, bu kadın işte makyaj yapıyor, bu kadının ojesi var, bu kadın işte kendine bakıyor, spor yapıyor. Hani nasıl böyle bir hayvansever olabilir diye bir türlü onu meçleyemiyorlar. Yani hayır, hayvan sevip hayatının bir kısmını hayvanlara adayan bir kadın aynı zamanda kendi hayatını yaşayabilir, spor yapar, bakım yapar, işte kendine dikkat eden güçlü bir kadın ve hayvansever. Bunun ikisi bir türlü meçleyemiyorlar kafasında ve o yüzden sürekli bir yargılamayla karşılaşıyorum. Dediğim gibi son getirdiği, yani takmamaya çalışıyorum aslında. İlk zamanlar çok üzülüyordum. Ciddi depresyona giriyordum. Çok psikolojim bozuluyordu. Fakat ne yaparsam yapayım onlar zaten sende bir şey bulmak isteyecek. Bunu fark ettim. Ama bunu fark etmem yıllar aldı. Bunu fark ettikten sonra biraz rahatladım. Nasıl olsa ne yapsam eleştirmek isteyen eleştirdiği için ben yoluma bakıyorum ve enerjimi sadece ne yapabilirim'e harcamaya başladım.
Olmuyor. <laughs> Evet, o klavye başında eleştirenleri de sahada görmek isteriz inşallah.
Evet, bir de şöyle, o klavye başında eleştiren insanlar gerçek hayatta yok. Yani sosyal medyayı kapattığım anda yoklar gerçekten. Bunu da fark ettim. O sebeple tüm enerjimi şu an daha iyi projelere harcıyorum.
Rabia çok güzel bir kadınsın. Aslında istesen böyle çok lüks otellerdeki yaptın da bunu öncesinde paylaşımlar yaparsın, cici bici kıyafetlerini giyersin, makyajını yaparsın, paranı da kazanırsın.
Hı hı. Evet.
Sen bence özel bir ruhsun. Aslında seni besleyen buydu ve sen buna mı ulaştın?
Evet, keşfettim. Aslında işte yaşın ilerlemesiyle birlikte bazı insanın karakteri ve kafasındaki şeyler de oturuyor. Geçmişte işte sosyal medya hesabım çok güçlü bir hesap haline geldi. Kendiliğinden başlayan hesabım. İşte restoranlar, oteller, tanıtımlar, turizm, markalar vesaire. Benim bunlarla işbirliklerim olup ben bu şekilde gelir sağlayan, hala sağlamaya devam eden ama o yolda devam etseydim şu an olduğum durumun kat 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 üstünde, hani çok büyük kitlelere hitap eden ve çok rahat bir hayatı olan, gerçekten sadece gezip tozup seyahat edip ve çok büyük gelir elde eden birisi olabilirdim.
Bunu yapmak yerine beni çağıran bir güç var bir yerde. Yani başka bir şey var. Bu hayatta herkes bir şeyden mutlu olur. Kimi insan çok iyi bir çanta takmaktan tatmin olur, saygı duyuyorum. Kimi insan çok iyi bir araba kullanır, kimi insan başarıdan, yani sadece iş, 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 böyle sadece çalışır ve bundan tatmin olur. Herkesin bu hayatta doyum noktasına ulaştığı bir şey var. Benim de doyum noktam, beni besleyen, yani bu gücü bana veren şey aslında yardım ediyor olabilmek. Bir şey ya o hayvanlar için. Sadece hayvan değil, ben insanlara da çok yardım ediyorum. Burada da eleştiriliyorum ama insanları rencide etmemek adına onları paylaşamıyorum. Bu sefer de işte gözümüze soktum. Yani ne yapsam zaten olmuyor.
Evet, o dedenizi hatırlıyorum mesela.
Evet, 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 evet.
Ay, çok duyguluydu ve çok mutlu olmuştum Adana'daki dede.
Adana'daki dedeme hala onunla irtibatımız ve desteğimiz devam eder mesela. Ben bundan, gerçekten bundan besleniyorum. Mesela bazen çok ciddi ruhsal yorgunluklar yaşayıp 3-4 gün bir şey, hani uzak çekmeye çalışıyorum kendimi. İkinci gün bir şey yapmıyorum ben. Hani bir şey, hani devam Rabia, hadi hadi hareketlen. İçimdeki asla buna izin vermiyor. Çünkü ben o telefona bir saat bir şeyle ilgilensem bir hayvanın hayatı kurtulduğunu bildiğim için asla geri planda durmak gibi bir şey söz konusu değil. Evet, bundan besleniyorum.
Tabii senin bu gücünün arkasında da maşallah diyeyim çok güzel aslanlar gibi anne ve baban var.
Evet.
Anneciğin dağ tepe bayır seninle karda izde her yerde geziyor. O minik köpekleri ayağında sallıyor falan. Çok güzel bir duygu olsa gerek. Ailen de sana sonuna kadar destek bu konuda.
Benim için çok büyük bir şans, en büyük şansım öyle bir anne babada büyüdüm ben. Anne benden daha çok hayvansever, baba benden daha merhametli, daha hassas. Onların ortak böyle bir çocuğu oldu. Bazı takipçilerim yazıyor işte keşke benim annem de sizin anneniz gibi olsaydı. Çünkü çok fazla hayvanlarla muhatap olduğunda kızan anne babalar var. Bunun önüne geçen ebeveynler var. Hani kediyi sevme, bırak, besleme, hayvan peşinde koşma. Eğer benim de böyle bir ailem olsaydı belki bugünlere gelemezdim. Çünkü ailem ben işi bırakacağım dedim, hayvanlarla ilgili bunu yapacağım. Tamam kızım dediler. Yani annem başta biraz üzüldü. Ya ne güzel işim vardı <laughs> falan diye ama çocukluğumdan beri hep onlardan destek aldım. Hatta annem babam, annem benden daha da hayvansever. Yani benim bazen erindiğim şey, üşendiğim şeyler olur. Hani anne oraya kadar hadi kalk der, yürü gidiyoruz. Orada bir köpek şöyleymiş, arabaya bineriz gideriz falan. Gerçekten minnettarım aileme buradan. İyi ki beni böyle yetiştirmişler gerçekten.
İyi ki. Rabia'cığım çok güzel projelerim var sokak hayvanları ile ilgili. Hatta bunlardan bir tanesi de şimdi Kars Susuz'dasın.
Hı hı.
Kısırlaştırma projesi var ve nasıl başladı, nerelere geldi proje, şu an ne durumda?
Nasıl başladı? Yine plansız başladı. Plan yaparak gitmemiştim. Yine turistik bir nedenden dolayı ben Kars'a gitmiştim ve benim orada bir proje yaptım. Bir besleme mama projesi yapmıştım. Ben oradaki hayvanları görünce Elif, benim 3 gün bak kafamın arkası ağrıdı. Gerçekten fiziksel olarak aman Allah'ım dedim, yani böyle bir köpek popülasyonu nasıl olabilir? Günlerce ben kendime gelemedim ve dedim ki ben burada bir şey yapmalıyım. Ya inanır mısın? Bir şey gelir böyle kalbinden, bir güç iter seni. Yani Allah tarafından bir mesaj gibi bir şey bu. O mesajı alıyorum ve bitti.
Harekete geçiyor.
Beni kimse durduramaz. Bunu gerçekten yaşıyorum. Yani Allah'la benim aramda böyle bir mesajlaşmanın olduğunu, o kalbime o güç gerçekten geliyor. O gücü ben aldım Elif. Ondan sonra <laughs> sonucumuz şu an işte Susuz Belediyesi'nin kendi imkanlarıyla belediye başkanının kurduğu bir ahır vardı aslında.
Seni tutabilen aşk olsun.
Yani kendi imkanlarıyla bir şey yapıyordu bu belediye. Ve şöyle devlet 25 bin nüfuslu altında bir yere bakım evi desteği, hayvanlar için bir destek vermiyor maddi olarak. O yüzden o belediyenin de imkanı yoktu. Belediye başkanıyla dedik, başkanım gelin birlikte bize müsaade edin. Burada yani geliştirelim. O da bize müsaade etti. El ele verdik, anlaştık ve şu an geldiğimiz nokta başka belediyelerle protokoller yapıyoruz. Başka belediyelerden, ilçelerden hayvanlar geliyor, kısırlaşıyor, aşılanıyor, küpeleniyor, çipleniyor, tedavi görüyor. Ankara'ya gidiyor, geliyor, felç tedavisi görüyor, fizik tedavi görüyor gibi Doğu için imkansızlıklar içinde bir cennet kurduk. Diyeceksin ki Rabia bu senin için yeterli mi? Tamam mı? Hani okey mi? Hayır, şimdi de başladım. Tamam, burası oldu artık, oturdu. Ya o kadar çok ihtiyaç var ki.
Çok.
Hani ve bunu yapabilecek gücüm var.
Uçsuz bucaksız bir deniz gibi.
Yani şey yapmıyorum, niye kendimi yorayım ki ya, yaptık işte öyle biri değilim. Neden yapmayayım ya, yapacağım. Yani belki bu biraz sınırları zorlamak, insanın da kendini sınırlarını zorlaması. Çünkü gerçekten arka planda çok yıpranıyorum. İnsanlar beni çok yoruyor çünkü. Ama durmayacağım. Susuz'dan sonra başka yeni sürprizler olabilir.
Çok da güzel bir kitlen var Rabia. Yani sana inanan, o gözlerine baktığında sendeki o ışığı gören, güvenen çok insan var. Influencerlardan da öyle.
Hı hı.
İşte geçen cihazlar lazımdı ve sen bir gün de o cihazlara, hatta fazlası geldi. Ben de böyle <laughs> o dedim. Bu da güzel bir duygu olsa gerek.
Zaten anladım. <laughs> Bu duygusallık zaten ne olduysa böyle oldu.
Bizim cihazlara, yani Kars'ta cihazlara ihtiyacımız vardı. Hayvanları kan tahlili için bile biz taşıyorduk, arabaya bindiriyorduk, götürüyorduk, getiriyorduk. Yani dedim bir tahlil cihazımız olsa bu hayvanlar bu kadar mahvoluyorlar, hayvanlar git gel. Çok zor bizim için de. Ve bununla ilgili bir duyuru yaptım. 650 bin, 700 bin görüntülenme oldu. Ve biz bir tane cihaz alabilir miyiz diye, hani nasıl alırız bunun hayalini kurarken şu anda 5 tane cihazımız var. Ve bizim hani o bölgede bizden hani bir Kars Hayvan Hastanesi dışında klinikmiş, veterinermiş, belediyemiş, hani bizde olan cihazlar kimsede yok. Bu demek ki iste ve gerçekten sen doğruysan, gerçekten bu hayvanlar için Allah sana biliyorsa içini, demek ki daha fazlasını veriyor.
Ya.
Yani biz bir istedik, Allah bize 5 verdi. Mutluluktan ağladık inan ki hep beraber. Yani çocuklarla, türküyle böyle birbirimize böyle sarılıp ağlıyoruz, böyle çığlıklar atıyoruz, böyle inanamıyoruz falan.
Evet, gördüm.
Hani sen bana bir şey alıp versen bana şahsi, ben o kadar sevinmem. Yani hiç materyalist değiliz. Bizim hani bir şeyle bizi o kadar mutlu edemez yani bir şey, eşya.
Evet.
Ama o hayvanlara bir sürü ultrasonumuz oldu, idrar analiz cihazımız, kemoterapili hayvanlarımızı işte tahlil yapabileceğimiz cihazlarımız falan. Şimdi dahası var. Başka bir firmayla yoğun bakım üniteleri alıyoruz şimdi. <laughs>
Oo, çok güzel. Bu müthiş bir haber.
Evet, evet, evet. Daha da
Artık orada tamamen kendi kliniğinizi oluşturdunuz.
bir hayvan hastanesi kurduk.
Hayvan hastanesi. Çok güzel.
Ve benim bunlar hep çocukluğumun hayaliydi Elif. Gerçekten. Ya ben 15-16 yaşındayım. Nasıl aklım o kadar eriyor? Ermez. Dua elimi Allah'ım işte hayvanlar için şunları yapmayı nasip et. Allah'ım sen bana yeteneklerimi hayvanlara kullanmayı, Türkiye'deki bütün hayvanları kurtaracak bir şey yapmayı, bir şeyin içinde olmayı nasip. Ben böyle Allah'a yalvara yalvara dua ederdim 15-16 yaşında. Aradan 20 yıl geçti. Yeter mi? Yetmiyor. Ama dualarım kabul oldu.
Kabul oldu. Ne mutlu. Rabia, biraz Mutlu Patiler'den de bahsedelim mi izleyiciler için? Çok güzel bir application var.
Evet. Birkaç yıl önce hani bu olmadan ben sana deseydim ki ya Elif bir aplikasyon olacak. Hiç para harcamayacaksın, hiç ücret ödemeyeceksin. Sadece oturup içindeki reklamları izleyeceksin ve hayvanlara yardım etmiş olacaksın. Hani bence derdin ki aa hadi ya olur mu böyle şey ya süper derdin ve bu hayata geçti aslında. Arkamızda hem ekibimizle birlikte çok güçlüyüz. Sadece ben yokum bu arada. Ben sadece bunun görünen yüzüyüm. Bir de bu ekibin arkasında ciddi bir benim ekip arkadaşlarım, saha arkadaşlarım var. Yazılımcımız var, muhasebe ekibimiz var, hukuk ekip departmanımız var gibi. Yani Ben sadece bunun görünen yüzüyüm. Görünmeyen tarafı da çok güçlü, çok sağlam bir ekibimiz var. Ben onlarla birlikte daha güçlüyüm aslında. Bu aplikasyonun şu an 400 bin kullanıcısı var. İsmi Mutlu Patiler aplikasyonu. İndiriyorsun, bir sanal hayvanın var içinde. O gün içinde acıktım Elif, susadım Elif diyor ve sen onu beslerken kısa kısa reklamlar izliyorsun. Ve bir puan kazanıyorsun. Aslında bu bir reklam geliri. Google'ın ödediği bir reklam geliri. Ve bu sen aslında reklam izlerken para kazanıyorsun ve bu elde ettiğin puanları sokak hayvanları için kumbaralar var. Oraya bağışlıyorsun. O kadar şeffaf ilerliyor ki bir kumbara dolduğunda evde dolduğunu görüyorsun. Bunun maması nereye gitti? Bu kişiye bu mama ulaştı mı? O ulaşan kişiden de video ve mesaj alıyorsun. Böyle hepsini çok şeffaf bir şekilde takip edebiliyorsun.
Aslında şöyle, artık abonelikleriniz de oldu. Yani hiçbir şey yapamayanlar çok küçük bütçelerle destek olabilirler. Instagram aboneliğinden de biraz bahsedelim.
Evet.
O da açıldı artık.
Tamam. Evet, Instagram'da yeni tabii gelişmeler oluyor. Abonelik sistemi açıldı ve çok çok yani bir kahveden bile daha uygun bir fiyata abonelik ücreti var. İnsanlar keşke daha çok insan buraya, binlerce kişi, aslında hani denir ki bu kadarcık ücretten ne olacak? Hayır öyle değil, yani binlerce kişiye ulaştığında bu gerçekten elimize bizim güç verecek ve bizim elimize bu güç geçtikçe biz başka yerlerde başka şeyler yapmaya kalkışabiliriz ancak. O sebeple buradan herkesi gerçekten Mutlu Patiler'in Instagram sayfasına abone olmaya davet ediyorum.
Hayvanlara huzur vermeyen bir toplum kendi de huzur bulamaz. Bu böyle çok sevdiğim bir sözdür. Gerçekten biz de huzur vermiyoruz ve hukuki yaptırımlarımız da çok az. Bu konuda sen ne düşünüyorsun Rabia toplum olarak?
Yıllardır hayvanseverler olarak mücadele ettiğimiz bir konu aslında. Birkaç yıl önce işte yeni yasa çıkacak diye çok uzun bir süre yeni yasanın çıkmasını bekledik. Yasa çıktı, ceza kapsamına girdi fakat ceza kapsamında sürekli işte ertelenme yapılıyor ve bu ceza almıyor. Yine para cezasına çevriliyor belli bir işte yılı geçmediği için. Yani aslında hiçbir şey değişmemiş oldu. Çok büyük bütün Türkiye ayağa kalkarsa vesaire, yani çok ciddi bir sosyal medya baskısı olursa falan ancak yine tatmin olamayacağımız birkaç bir sadece sevindirici haber yaşadık. Onun dışında insanlarda da artık şey var. Durup dururken böyle her şeyden nefret eden bir insan yapısı oldu. Yani sana bakıp senden bir şekilde ojenden nefret ediyor, üstünden nefret ediyor ve bunlar nefretini bu insanlar bir şeye yansıtamadılar. En kolay toplumun en zayıf halkası hayvanlara yansıtmaya başladılar. Şimdi sosyal medyada da ne oluyor? Hayvanı kürekle vura vura öldürüyor adam ve elini kolunu sallayarak çıkıyor. Bunu gören insan diyor ki aa, o zaman hayvana nasıl olsa vurunca ben de diyor hayvan düşmanıyım. Ben de geçerken tekme atacağım. Ben de üstüne asit dökeceğim. Yani sosyal medyanın burada aslında dezavantajı kullanılıyor. Çünkü hep güzel şeyler paylaşılmıyor. Hayvanlara zarar verip hiç ceza almayan insanlar da kötü örnek oluyor.
Tabii. Bir de artık Barınakların durumu çok kötü zaten. Bununla ilgili ne yapılabilir?
Ben burada biraz şikayetçiyim aslında tüm birçok hayvanseverden. Barınaklar çok kötü durumda. Bir şeye çok üzülüyoruz, çok yıpranıyoruz. Sosyal medyada bir şey görüyoruz, anlık vah vah tüh tüh Allah onların belasını versin diyoruz. Kimi kişiler işte evde üzülüyor, kendisi ağlıyor, günlük hayatını etkiliyor. Fakat telefonu kapattıktan sonra normal hayata dönüyor. Şimdi bu hayvanseverlerin de bir imajı böyle oluştu. Yani bela okuyan, Allah kahretsin diyen, bağıran, çağıran, arkası doldurulamayan, altı doldurulamayan bir kitle olduk biz. Bunun yerine biz bilinçli, yani hayvanseverler şunu ya, şimdi nasıl deniyor? Hayvanseverler bağırır, çağırır, susar, avaz avaz ortalığı karıştırır, susar. Hayır, biz şöyle olmalıyız. Hayvanseverler bilinçlidir. Nereye şikayet edeceklerini bilirler. Sosyal medyayı iyi kullanırlar. Yasal haklarını iyi kullanırlar. Barınaklara gelirler, ziyaret ederler. Kendileri de hani sadece evde oturmak değil, çıkıp kendi herkes ilçe belediyesine gitse, barınağına gitse, bunları sosyal medyada paylaşsa, gerekli yerlere şikayet etmeyi öğrense, CİMER'i kullanmayı öğrense, kime etiket yapacağını öğrense biz daha güçlü bir kesim, topluluk oluruz. Ama maalesef yani şöyle bir imajımız var, böyle bir Facebook teyzeleri tarzı var. Onlar ne paylaşım doğru düzgün yapılabiliyor, ne kendini ifade. Yani aslında böyle hayvanseverler böyle görünüyor ama bunun arkasında çok ciddi bilinçli, gerçekten çok kariyerli, çok işlerinde çok başarılı, toplumda çok sözü geçen hayvanseverler de var ama azınlıkta. Birçoğumuzun sosyal medyayı, yasal haklarımızı, CİMER'e, şikayet haklarını çok iyi bilip öyle hareket etmesi lazım. Artık o bela okuma, ah vah tühü bırakıp bilinçli hayvanseverler olmalıyız.
Kesinlikle. Dernekler de birbirine düşman.
Hı hı.
Anlaşamıyorlar kendi içlerinde. Herkes bir iftira, bir karalama, bir şey. Niçin ortak bir noktada? Yani sonuçta amaç belli, toplanılmıyor sence?
Biz de bundan çok mağduruz. Çok mağdur olduğumuz noktalar yaşıyoruz. Her kesimin iyisi, kötüsü olduğu gibi hani hayvanseverlerin hepsi çok iyi insandır diyemeyiz. Yani karakterinde farklı insanlar olup hayvansever de olabilirler sonuçta. Herkesin içinde iyisi ve kötüsü var fakat bir de egolarımızı bırakmalıyız biraz. Bizde biraz şu var. Rabia'nın yaptığını doğru bulmuyorum. Rabia kötü. Ben daha iyisini yaparım. Ben olsam şunu yaparım. Yani öyle değil de Rabia da böyle yapıyor. Ben de şöyle yapayım, şunu yapayım o zaman diyemiyor. Rabia niye böyle yapıyor? Yani benimle ilgilenmeyip kendileriyle ve gerçekten hayvanlarla ilgilenseler ve gerçekten keşke bir şeye çözüm bulsalar. Ben bugünlere bu çalışmaları nasıl getirebildim Elif? Kısaca onu söyleyeyim. Benim karakterime çok ters gelen anlar oldu, şeyler oldu. Eğer bir olaya Rabia Öztürk olarak tepki verseydim kesinlikle kapıyı çarpıp gideceğim, yakıp yıkacağım çok şeyle karşılaştım. Ama ben Rabia Öztürk olarak bunu yaptığımda bu işin sonu hayvanlara dayandığı için hayır, Rabia Öztürk orada yok. Hayvanlar için en doğrusu neyse onu davranan bir insan var. Yani bizim bunu sağlamamız lazım. İşte egodur, kibirdir, karakterdir, Rabia'nın bugüne kadar geldiği işte duruş.
Yok. Öyle yaparsam ben hayvanlara faydalı olamam. Yıllardır bu fıtratta ilerlediğim için belki belli bir yere geliyor bu çalışmalar. O yüzden herkes kendileri olarak değil, hayvanlar için doğrusu neyse onu davranmayı öğrenmeli.
Evet. Şimdi hayvansever Rabia dışında spor yapmayı seven, kendine bakan, <laughs> edebiyata düşkün de bir Rabia var.
Evet.
Kendine zaman ayırdığında neler yapıyorsun? Ya ayırabiliyor musun bu aralar?
Son 1,5 yıldır bu Kars maceram ve Kars sorumluluğumu aldığımdan beri kendime ayırdığım zaman çok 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 azaldı. Aslında ben kendime çok aşığım. Terazi burcuyum. Aynadan bütün gün bakayım, o kremleri süreyim, o makyajı yapayım, parfümler, evde kullandığım parfüm ayrı benim. Hani ev parfümüm ayrıdır, o ayrıdır. Yani inanılmaz kokoş. Spor aşığıyım. Her gün işte çok ciddi beslenen, çok sağlıklı beslenen. Edebiyat sayfam vardı benim ya. YouTube'da kitap inceliyordum ben yani.
Evet, biliyorum.
Kitap yazmam gerekiyor. Yayın eviyle anlaşmamız hazır. Ben kitabı yazamıyorum, zamanım olmuyor. Spora çok aşığım. İşte pilates eğitmenliği, sertifikalarım var. Kendim hani böyle bir yol çizeyim dedim. Yine önceliğim hayvanlar oldu. Kendime çıkarmak istediğim marka var. Sağlıklı beslenmeyle ilgili. Ama zor zamanlı oluyor mu? Olmuyor. Kendi çalışmam için bir sunum istiyorlar benden. Hani sizden yapamıyorum bir haftadır. Bunlarla yani önceliğimi değiştiremediğim için aslında hayatımda. Çünkü öyle bir sorumluluk bu sorumluluk. Kendime eskisi gibi zaman ayıramıyorum. Mutsuz oluyorum çoğu zaman. Bazen gerçekten insan deşarj olmalı ve başka bir şeyler yapmalı. Mutsuz olduğum zamanlar oluyor ama yine toparlıyorum. Çünkü bu güç, bu sorumluluk. Ya şey gibi, hani bazı anneler vardır ya, nasıl bu kadın hani 3 çocuk bakıyor, işe gidiyor, onu yapıyor, bunu ama mutlu kadın, baş ediyor, iyi, hani Allah gücünü veriyor hani derler ya, o annelik gibi bir şey o.
Ya nasıl baş ediyor mutlaka.
Hani anne olmadım, anne değilim ama evet, anneliğin o Allah tarafından verilen bir güç gibi oldun.
Sen bir sürü çocuğun annesi.
Hani o kadınlar da mesela kendine zaman ayıramıyor anneler ama mutsuz mu değil. Benim de onun gibi bir sevgi galiba yaşadığım.
Aslında bunun aslında cevabını verdin. Kendini nasıl şarj ediyorsun diyecektim. Yani yeni bir güne, yeni bir koşuşturmaya girerken bu tarafta nasıl kendini ona hazırlıyorsun? Nasıl şarj ediyorsun? Kendine zaman ayıramıyorsun gerçi bu aralar ama.
Şarj edemiyorum. <laughs> Yani Allah ne verdiyse.
<laughs> Yedek bataryayla.
Cebinde yedek batarya.
Allah ne verdiyse o kadarını, ne kadar yapabilirsem o kadarını kanaat getiriyorum. Yani yapacak bir şey yok. Bunu kabullendim. En önemlisi şunu kabullendim. Bu benim kendi seçimim. Ben bundan şikayetçi olacaksam yapmamam lazım. Ben bundan mutsuz olacaksam yapmamam lazım. Bu yolu ben tercih ettim ve ben izin verdim hayatımı ele geçirmesine. O yüzden mutluyum, yani iyiyim, enteresan şekilde iyiyim, çok mutluyum ve daha fazlasını yapmak istiyorum. Mesela Sevgililer Günü geliyor. Diyorum işte fındığa, dedeye, aslanı diyorum işte Sevgililer Günü kombini aldım. Kıyafetler aldım.
<laughs> Harikasın.
Onlarla katalog çekimi yapacağız işte Sevgililer Günü kartı yapalım. Şöyle, hani durdurmuyor aklım, yapacak çok şey var çünkü.
Kart, evet. Durmuyor. Rabia'cığım çok çok güzel, çok keyifli bir sohbet. Saatlerce seninle sohbet edebilirim. <laughs> Ama son sorumla bu keyifli sohbeti kapatacağım. En büyük hayalin diyorum, böyle top noktada bunu mutlaka yapmalıyım dediğin şey ne hayal ya da projen?
En büyük hayalim, bir gün getirmek istediğim nokta. Yani kendimce yapıyorum bunu şu anda. Türkiye'de hayvanlar için ayrılan, devletin ayırdığı bütçelerin, belediyelere ayrılan bütçenin ve hayvanseverlerin hayvanlara yardım etmek için yaptığı desteklerin hepsinin doğru yere ulaşması. Çünkü hepsi doğru yere ulaşsa bütün bu sorunlar ortadan kalkacaktı bugüne kadar. Bugüne kadarki yaşanılan sorunun en temel sebebi bu ayrılan bütçelerin, bu yapılan desteklerin, bağışların, devlet tarafından ayrılanların doğru yere ulaşmaması. Eğer en başından beri hayvanlar kısırlaşsın, doğru düzgün bakılsın diye bu... Ya biz kendi halimizde bile neler yaptık? Yapılamaz mı? Şunun gibi 20 tane Türkiye'de kurulsa, her şehre bir tane kurulsa bir belediye yapamaz mı? Yapabilir.
Böyle bir şıkla.
Herkes de, yani insanlar yardım etmekten imtina ediyor, doğru yere gidecek mi diye. Bir sürü insan yardım edemiyor, emin olamadığı için. Doğru yere ulaştığı gün, ulaştığı zaman ulaşırsa bu sorun bitecek. Benim en büyük hayalim gerçekten birçok şeyi doğru yere yönlendirip doğru harcayabilmek. Biz inan ki bir yer bize bir şey, birisi destek olmak istiyor. 3 yerden fiyat alıyorum. İkinci el alıyoruz ya. Ben Kars'ta inan ki sanayide gidip ikinci el çıkma saç aldık, saçlar pahalı diye. Ben hani insanların yardımlarını doğru kullanalım ki bir tane iki tane alabilelim diye. Bu kadar. Mantık bu.
Rabia'cığım yolun açık olsun. Ben buradan herkes adına, tüm hayvanseverler adına sana teşekkür etmek istiyorum. Çok sağ ol.
Teşekkür ederiz Elif'ciğim.
Her şey için.
İnşallah birkaç yıl sonra tekrar konuştuğumuzda nereden nereye diyebileceğimiz şeyler yaşarız.
İnşallah.
Ben de sana bana zaman ayırdığın için ve sesimizi duyurmak istediğin için çok teşekkür ederim.
Her zaman yanınızdayız. Sağ ol.